Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Nisan ayına katıldı, harika başladık. NBA kasası sisteminde iki kupon paylaştık. 1 Nisan kuponu ve 2 Nisan kuponu, ikisi de kazandı. Altın kasa sistemimizde videoyu çektiğim tarihe dek paylaşılan kupon da geldi. Ve bunun yanı sıra günün teklisi de kazanmıştı. Yani şu ana dek 3'te 3 kupon başarısıyla devam ediyoruz. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Gelin size NBA kasası sistemini tanıtayım. Katılım ayrıcalıklarının yer aldığı listemizi ekranınıza sunayım. Ardından günün videosuna geçeriz. Bugünkü maçlarımıza geçeriz. NBA kasası tanıtım videosu ile karşınızdayım. All-Star arasından sonra dinamiklerin yerine oturduğu NBA'de sezonun bu bölümünde net kazançlar sağlayacağımızın inancıyla bu yeni sistemi oluşturuyorum. Birazdan detaylarını paylaşacağım. Kasa sistemimize erişim için katıl butonundan NBA ile Euroleague özel üyelik paketi, altın üyelik paketi veya platin üyelik paketini seçebilir ve sadece bu sistem değil, daha pek çok avantajdan da faydalanabilirsiniz. Sistemimizin detaylarına gelecek olursak, riski minimize edip kimi zaman 2, kimi zaman 3 maçlık kuponlar ile aylık vadede kar hedefiyle yola çıktığımız bu oluşumda 30 günde toplamda 30 maç önü NBA kuponu paylaşılacak. Kuponlardaki maçlarla ilgili açıklamalarımı bu sisteme katılan arkadaşlarımıza özel videolar çekerek açıklayacağım. Ortalama oranın 2.35 olacağını öngördüğüm NBA kasası sistemimizde her kupona oynayacağımız birimler belirli aralıklarda değişse bile bu aralıklar arasında uçurum olmayacak, birbirine yakın olacak. 30 kupondan yaklaşık 11 tanesi kazanırsa kendi paramızı çıkarmış olacağız ve 11'in üzerinde kazanan her kupon bizi kâra götürecek. Tabii ki NBA'de canlı paylaşımlarımız da olacak ama bu kasa sistemimizden bağımsız ayrı bir noktada olacak. Yani kasa sistemimiz aslında tüm paylaşımlardan soyut, belirli hedef doğrultusunda kararlı ilerleyen ve düzenli işleyen bir sistem olacak. Gelin sizlere katıl üyeliklerinin diğer detaylarını da hızlıca sunayım. Sizler kanalımıza katılmak isterseniz dilediğiniz paketi seçin. Önce ana üyeliklerimizle ilgili tanıtım yapayım. Ardından düşük seviye üyeliklerimize de göz atarız tabii ki. NBA ile Euroleague özel paketinden faydalanmak ve ayrıcalıklarından yararlanmak isterseniz NBA'de oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi menü olarak görebileceksiniz. NBA için paylaşılan tüm maç öncesi ve canlı teklilere de erişebileceksiniz. Euroleague'de o hafta oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi yine menü olarak görebileceksiniz. Tüm maç önü ve heyecanlı teklilere erişim fırsatı da sizlerin olacak. Ve tabii ki günün videosunda neler söyledik adlı o günkü videomuzda uzun uzun analizlerle paylaşılan önerilerin yazı olarak aktarılmış haline de sizler erişeceksiniz. Bir üst seviye olan Altın üyelikte en önemli detay olarak aylık kasa sistemimize erişim fırsatı sizin olacak. NBA kasa sistemimiz gibi tıpkı bir de aylık kasa sistemimiz var ve bunun da şu ana dek bence başarılı bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim. Tıpkı NBA ile Euroleague paketinde olduğu gibi tüm maç önü ve heyecanlı teklilere erişim fırsatı da yine sizin olacak. En üst seviye olan platin pakette ise her gece özel NBA videoları sizlerle paylaşılacak. O gece NBA'de oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi içeren videolar, analizler platin üyelerimizle paylaşılıyor. Bunun yanı sıra tabii ki hem NBA kasası sistemine erişim hem de aylık kasa sistemimize erişim yine platin üyelerimizle paylaşılmış bir ayrıcalık. Platin üyelik alarak bana destek olmak isterseniz İspanya Ligi menüsü, NBA menüsü, Euroleague, Türkiye Ligi gibi majör liglerde o hafta oynanacak karşılaşmaların tamamını içeren menülere de erişim fırsatına sahip olacaksınız. Bu paketten elde edilecek gelirin bir kısmını bir ay AÇEV'e, bir ay bir öğrenci kardeşimize bağışlayacağımızı da belirtmek istiyorum. Şimdi bir de alt seviye üyeliklerimize göz atalım. Bronz ve gümüş paketimiz var. Bronz paket ile bana destek olan arkadaşlarımızla günün videosunda neler söyledik başlığı altında o günkü videomuzda paylaşılan analizlerin özetine erişim fırsatı olacak. Gümüş paket ile bana destek veren arkadaşlarımız ise her gün bir adet maç önü, bir adet heyecanlı tekliğe erişebilecek. Evet, vermiş olduğunuz destek için şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Evet, bugün gündemimizde iki karşılaşma yer alacak. NBA'de bülten biraz kısıtlı. Tabii ki altın kasa sistemimizin ve NBA kasası sistemimizin kombinelerini görmek için yine katıl butonundan kanalımıza üyelik sağlayabilirsiniz. İlk maçımızla başlayalım. Atlanta Hawks Brooklyn Nets karşılaşması. Türkiye saatiyle 2.30'da oynanacak bu mücadele. Atlanta Hawks bu sezon NBA'de çıktığı 77 maçta 40 galibiyet, 37 mağlubiyet aldı. Tıpkı Brooklyn Nets gibi. Atlanta'da bu maçta Trae Young oynayabilecek duruma geldi. Collins ve Johnson dışında eksik isimler bulunmuyor. Brooklyn Nets cephesinde Ben Simmons dışında eksik bulunmuyor. Brooklyn'in maça Kyrie Irving, Seth Curry, Brown, Kevin Durant ve Andre Drummond'la başlaması muhtemel görülüyor. Atlanta Hawks'ın Trae Young, Kevin Huerter, Danilo Gallinari, Hunter ve Clint Capela beşi ile maç başında sahada olacağı düşünülüyor. Brooklyn son dönemde inişli çıkışlı bir performans sergiliyor açıkçası.
8. sırayı daha net bir şekilde almalarını beklerdik ama işte Milwaukee mağlubiyeti, Charlotte mağlubiyeti derken orayı biraz daha riske soktular. Bu karşılaşma tabii ki Doğu'da 8. sıra adına büyük anlam ifade ediyor. Play-in'lere ev sahibi avantajıyla girebilmek adına büyük anlam ifade ediyor. Milwaukee Bucks karşısında Brooklyn uzatmada 119-120 kaybederken Kevin Durant 26 sayı 11 asistle double-double yaptı. Ama bu performans çok yeterli miydi derseniz bence kesinlikle yetersizdi. Durant çok da gününde değildi. Kyrie Irving'in 25 ve Bruce Brown'un 23 sayısı da galibiyet için yeterli olmadı. Andre Drummond'un biraz daha üretken olması gerekirdi. Sadece 4 sayıda kalınca mağlubiyet de kaçınılmaz olmuştu. Atlanta Hawks cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Atlanta Brooklyn'e nazaran biraz daha formda diyebiliriz. Son 4 karşılaşmalarından da galibiyetle ayrıldılar ve 8. sıra için bir anda ümitlendiler. Bu karşılaşmaya da ev sahibi avantajıyla çıkıyorlar tabii ki. Cleveland Cavaliers karşısında 131-107 kazandıkları maçta biz Atlanta tarafındaydık. Bizleri yanıltmadılar. Trae Young 30 sayı 9 asistle double-double'ın köşesinden döndü. Onyeka Okongwu 17 sayı 12 rebound, Clint Capela 12 sayı 14 rebound'la double-double yapan isimler oldu. Boyalı alanda güçlü bir Atalanta olduğunu görebiliyoruz. Atlanta olduğunu görebiliyoruz. Ben bu karşılaşmada açıkçası yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. Uzatma kokusu da gelmiyor değil burnumuza ufaktan. Şöyle bir baktığımızda barem biraz uçuk ama üst denenebilir. 238,5 bareminden üst denenebilir. Chicago Bulls Miami Heat karşılaşması. Türkiye saatiyle 3'te başlayacak bu mücadele. Chicago Bulls bu sezon NBA'de şu ana dek çıktığı 77 maçta 45 galibiyet aldığı 4. sırayı hedefler konumdalar. Miami Heat zirveyi bırakmak istemiyor. 77 maçta 49 kez kazandılar. Milwaukee dün kaybetmişken bu avantajlarını artık sezonun son bölümünde ligin boyu iyiden iyiye kısalmışken korumak istiyorlar. Miami'de bu karşılaşmada eksik isim şu an için bulunmuyor. Chicago'da Lonzo Ball dışında bir eksik yok. Ben yine bu maçta yüksek tempoya yönelmeyi uygun buluyorum. Rekabetin üst düzey olacağı ve kazananı kestirmenin güç olacağı bir mücadele. 216,5 bareminden üst bence denenebilir. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.